يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Velhamdülillah.
Cenaze namazı dört tekbir ile ayakta eda edilir. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve Celle Senâ'ük ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus olan duayı, bilmeyenler ise Fatiha suresini dua niyetiyle veyahut en iyi bildiğiniz bir duayı okuyabilirsiniz. Dördüncü tekbirle beraber selam vereceğiz. Buyurun. Hep beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyitler için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli Müslümanlar, değerli hazirun, Yüce Rabbimiz öncelikle eda etmiş olduğumuz vakit namazımızı ve akabinde eda etmiş olduğumuz cenaze namazlarını Rabbim dergâh-ı izzetinde ahseni kabul ile makbul eylesin.
Bugün itibariyle aramızdan ayrılan Rabbimizin sonsuz rahmetine, bitmez tükenmez mağfiretine doğru yola çıkan hak yolcuları merhum Adnan Beyefendi'ye ve merhum Şaban Beyefendi'ye Rabbim gani gani rahmet eylesin. Amin. Çıkmış oldukları bu ahiret yolculuğunu kendileri hakkında hayırlı ve mübarek eylesin. Amin. Mekanlarını cennet eylesin. Amin. Menzillerini mübarek, derecelerini âli eylesin. Amin. Geride bırakmış olduğu kederli aile efratlarına ve siz sevenlerine de Rabbim sabırlar ve metanetler ihsan eylesin. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Thumma ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz bizlere şöyle buyurmaktadır. Her nefis ölümü tadacaktır ve tekrar bize geri döndürülecektir. İşte sahne, tablo burada. Hepimiz bir gün bu hal ile halleneceğiz. Fakat biliyoruz ve iman ediyoruz ki ölüm aslında bir son değil, fani olan dünya hayatından ebedi olan ahiret alemine bir geçiş ve yeniden diriliştir. O halde bu sahnelerden, ölüm hadisesinden hakiki manada ibretler alarak hayatımızı en güzel şekilde muhasebe edip Rabbimizin rızasını almaya gayret gösterelim. Rabbim gayret gösterenlerden eylesin. Yine Rabbimiz diğer ayeti kerimelerinde bizlere şöyle buyuruyor. O gün bazı yüzler zillet ve korku içerisinde ve bazı yüzler ise nimetler içerisinde mutludur. Rabbim bizleri göstermiş olduğumuz gayretlerimizle birlikte işlenmiş olan hata ve kusurlarımızı da bağışlayarak mutlu kullar zümresine dahil eylesin.
Amin.
Rızasını alanlardan eylesin.
Amin.
Kitabını okuyan, onu anlayan ve onunla amel eden kullarından eylesin.
Amin.
Yapmamız gereken kulluk vazifelerimiz var. Rabbim vazifelerimizi layıkıyla yerine getirebilmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Merhum beyefendilere de tekrar gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Kıymetli hazirun, merhum Adnan Beyefendi ve merhum Şaban Beyefendi Rabbimizin kendilerine vermiş olduğu ömürlerini tamamlayıp Rabbimizin huzuruna, rahmetine, mağfiretine kavuşmuşlardır. Kendilerini sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi gereği Üzkürû emvâtekum bil hayr, ölülerinizi hayırla yad ediniz. Sizler de bugün merhum beyefendileri bu son yolculuğuna uğurlarken hayırla yad etmeniz için sizlerden bir hüsnü şahitlik ve bir de hak helalliği talep ediyor.
Şaban
Sizler kendilerini yakinen tanıyanları ve bilenleri olarak dünya hayatlarındayken, kemali sıhhatlerinde yaşıyorken Allah'a ve Resulüne iman etmiş iyi birer insan, iyi birer komşu, iyi birer Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
O halde ahirete müteallik olan dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani ve İslami olan bütün hak ve hukuklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Allah rızası için canı gönülden son kez helal ediniz.
Helal.
Rabbim sizlerden de razı olsun.
Evet.
Yapmış olduğunuz hüsnü şahitliklerinizi ve bu güzel hak helalliklerinizi de kabul eylesin. Bu vesileyle Rabbim merhum beyefendilere gani gani rahmet eylesin.
Evet. Evet.
Evet. Merhum Adnan Beyefendinin cenazesi eski Kozlu mezarlığına, merhum Şaban Beyefendinin cenazesi Yeni Topkapı mezarlığına defnedilecektir. Her iki cenazemiz için de aşağı cadde üzerinde servis araçları mevcuttur. Ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Eyvallah hocam, Allah kabul eylesin.
Omuza, omuza.